İç sesiniz ne diyor? Öyle diyen bir iç sesiniz de olabilir. Böyle diyen bir iç sesiniz de olabilir. Üçüncü bir iç sesiniz de olabilir. Bunlardan hangisi gerçeksiz olacak ki? Kızılderili hikayesi var ya, iki tane bir siyah bir beyaz köpek dövüşüyorlarmış. Torunlar çıkmış kapının önüne. Demiş ki dede köpeklerden hangisi kazanacak? Dedesi de demiş yani ben hangisini daha çok beslersem o kazanacak diye. Bilinçaltınızda tek bir sesim var. Ben şunu duyuyorum sürekli. İçimden bir ses diyor ki git yap. Öteki ses de diyor ki dur, otur oturduğun yerde. Ben hangisini seçeceğim diyorlar mesela insanlar. Burada iki tane ses var içinde. O içimizdeki ses bizim sesimiz mi? Hayır, o gece yatarken duyduğunuz o sesi bir dinleyin. Ses tonu farklı. Ya annenizin ya babanızın ya sizi küçükken yetiştiren birinin sesi, o içinizden konuşan ses. Aslında bir ses de birisi de yok orada. Küçükken kaydettiğimiz kayıtları tekrar tekrar zihnimiz bazen döndürüyor. Hırçınım, damarıma basıldığı zaman sert çıkarım dedi birisi. Bu güzel. Bu kendini tanımak mı peki? Hayır. Ancak bence şu şöyle olursa kendini tanımak olur. Hırçınım, damarıma basıldığında sert çıkarım dediniz, okey. Ama bunu niye böyle yapıyorsunuz? Bunu başka türlü yapmanız da mümkün mü? Böyle yapmanızın sebepleri neler? Çünkü aslında biz küçüklüğümüzden beri öğrenerek büyüyoruz. Nasıl ki boş bir deftere yazı yazılır, bizim zihnimize çocukluktan itibaren yazılıyor bunlar. Ailemiz söylüyor, öğretmenler söylüyor, çevremiz söylüyor, yapanlar söylüyor. Birileri bir şeyler söylüyor ve biz onları alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Bazıları iyi şeyler söylüyor, bazıları güzel şeyler söylüyor. Değerli olduğunuzu hissettiriyor, sevilebilir olduğunuzu hissettiriyor, seviyor sizi, güveniyor size. Bunlar başka veri olarak toplanıyor. Bu verileri topluyoruz biz ve sonra 30 yaşına geliyoruz, 40 yaşına geliyoruz, 50 yaşına geliyoruz. Diyoruz ki ben kendimi tanıyorum. Kimsin sen? Güvenilir biriyim, sevilebilir biriyim. Şuna şuna kızarım, buna buna sevmem. Bunun yapılmasını kesinlikle kaldıramam. Bunlar sen değilsin ki. Bunlar tamamen sana yüklenmiş şeyler. Hırçın. Niye hırçınsınız ben söyleyeyim. Kaldıramadığınız şeyler var. Niye hırçınsınız ben söyleyeyim. Geçmişte yaşadığınız haksızlıklar var. Çok damarınıza basılmış. Şu anda da tekrar aynı hareketleri gördüğünüz zaman geçmişte yaşadığınız öfkeyi biriktirip toplayıp karşı tarafa atıyorsunuz. Hırçınlık bu.